Ve mücadele başlıyor. Gerginlik devam ediyor sevgili izleyiciler. Kıyamet kopacak az sonra. Bakalım neler olacak sevgili izleyiciler. Çok büyük gerginlik söz konusu. Faslı Sümeyye ve Trabzonlu Sabriye. Zil çaldı ve mücadele başladı. Low kick denemesi boşa gitti. Aradaki mesafe başlar başlamaz bir buçuk metre kadar sol direk midesine. Sabriye Şengül basın toplantısında gerçekten büyük gergin olaylar yaşanmasına sebep oldu. Ve şimdi başlar başlamaz da Faslı Sumeyya'nın bir sağ kroşesi vardı orada. Sonra tuttu, ensesinden düşürdü. Sol direk geldi, sağ direk, arka arka yumruklar. İki tarafta karşılıklı sert yumruklar vurdu. Bu arada fazla clinch yapmaya başladı Faslı sporcu. Hakem uyarıyor. Cengiz Pank. Sağ direk, sol direk, karşılıklı yumruklar var. Diz darbeleri sürüyor. Eğer bir daha yaparsan puan silerim diyor. Bir tane diz vurduktan sonra başka bir teknik yaparak maça devam edebilirsin dedi. Şimdi Sabriye sert yumruklarla rakibin üzerine gidiyor. Sağ direk şimdi. Ters. Sabriye'den sert yumruklar. Köşeye sıkıştırdı. Akıl alır gibi değil Sami Hoca, bir anda durdu. Faslı sporcu. Burada mısın hocam? <laughs>
Maça daldı. Biraz baskı yapması lazım.
Diz darbesi geliyor şimdi. Baskıya henüz başlamadılar bile bence. Çok taktik dolu bir mücadele oluyor. Sab-
Birinci round daha birbirini çözemediler. Bir de çok stresli bir maç.
Şimdi Sabriye'den sert yumruklar gelmeye devam etti. Yakın mesafeye girince Sümeyye sarılmak zorunda kaldı. Low kickler. Sümeyye tekmeleriyle ön planda olan bir sporcuydu. Sabriye de boks yaptı yıllarca. Kickboksa yeni başladı. Bakın bu yumruklarının tekniğinin ön plana çıkmasıyla da belli oluyor.
Boksta Türkiye şampiyonluğu var Sabriye'nin.
Sabriye mesafeyi kapattığında sert yumruklarla rakibini bunaltıyor. Şimdi low kick geldi tekrar. Biraz daha Muay Thai stiline yakın bir tarzı var Faslı sporcunun.
Evet. Evet.
Bakın sert tekmeler. İlk round tamamlandı sevgili izleyiciler. Nasıl bir ilk round geçti?
Ortada ortada bana göre Sabriye de iyiydi ama biraz daha pres yapması lazım. Kaçışları iyi, seri bir sporcumuz.
İlk roundda Sabriye'nin üstün olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, ben öyle düşünüyorum.
Sümeyye'nin de açıkçası isabetli yumrukları vardı. Bakın buralarda görünüyor.
Evet. Evet. Çok güzel.
Kontrolü kaybettiği noktalarda Sabriye hemen sarılmayı başardı.
Evet.
Rakibini daha da seri yumruklara sevk etmedi açıkçası. Sabriye'nin antrenörü bakın son taktikleri veriyor. İkinci round başladı. Sol high kick denemesi. Bir tane sol kroşe. Front kicklerle uzak tutma çabasındaydı. Bacaktan tutma yok dedi hakem. Sabriye rakibinin peşinde. Çok hareketli. Ring etrafında tur atmaya başladı Sabriye. Sağlı sollu direkt yumruklar Sabriye'den. Bir low kick daha. Sert kroşeler devam ediyor. yirmi altı yaşında Soumeya Sammoudi, bir altmış beş boyunda, elli yedi kilo mücadelesi var. otuz beş maç var kariyerinde. Şu ana kadar Sümeyye'nin. Sabriye Şengül, o da beş maçta dört galibiyeti var. bir knockout ve de bir mağlubiyete sahip şu ana kadar. Sinan Erdem Spor Salonu'nda heyecan tam gaz devam ediyor. Sabriye'nin babası da hemen burada tam önümde. İşte heyecan gerçekten çok yüksek. Köşeye sıkıştırdı rakibini. Arka arka yumruklar devam ediyor. İkinci roundun sonlarına doğru heyecan giderek katlanmaya başladı. İşte babası da ekranlara geldi. Sabriye'nin sevgili izleyiciler.
Low kick. Sumeyya köşeye doğru sıkıştırmak isterken sağlı sollu iki direk aldı. Ve sarılmak zorunda kalıyor. İşte bakın babası ekranlarda Sabriye'nin. Sağ sol direk devam ediyor. Hocam karşılaşmada
Bence iyi gidiyoruz. Yani gayet siz ah çok güzel bak.
o mükemmel!
Çok güzel, evet.
İnanılmaz iki direk yumrukla Faslı sporcuyu neredeyse ringin dışına yolluyordu. Sabriye fena kilitlenmiş vaziyette rakibine.
Evet, çok güzel, evet.
Bir direk yumruk daha. Karnını dövmeye başladı şimdi. Ve puan silecek, silmeli de doğru. Yeter artık değil mi? Çok fazla derecede Muay Thai'ye geçti.
Evet.
Çünkü Muay Thai kuralları çerçevesinde olduğu zaman öyle devam etmek lazım ama kickbox kuralları çerçevesinde sarılmaması lazım, clinch yapmaması lazım, bir kere diz vurması lazım.
Sarılmaması lazım.
Hakem de çok uyardı. Şimdi Sabriye'den net yumruklar devam ediyor. Bir de enseye geldi. Roundu tamamladık.
Bu roundu aldık. Aldık.
Bu kesin, kesin.
Evet.
Değerli izleyiciler, son üç dakika bakalım neler olacak. Çok kritik devam ediyor. Son round başladı. Bu roundu da bu tempoda devam ettirirse maçı kazanmaması işten bile değil. Sabriye Trabzonlu sporcu low kickler denedi. Faslı sporcu da üzerine gitmekte. Zorlanınca bir tane sağ direk. Orada ikisi birden yerde kaldılar. Kaldıkları yerden devam ediyorlar. Low kick. Üzerine bekliyor. Sabriye üzerine bekliyor. Low kick denemesi boşa gitti. Aynı anda çarpışan tekmeler. Fırsatı yakaladığı zaman çok iyi tekmeler çıkartıyor Sabriye. Ama yumruklarını da çok iyi kullandı Sami Hoca.
Yok, çok güzel. Akıllı akıllı giriş çıkış yapıyor. Mesafelerini güzel yapıyor. Bu şekilde giderse maçı gerçekten alırız zaten. İkinci round da bizimdi.
Kafanıza dikkat edin dedi karşılaşmanın hakemi.
Maçı iyi süzüyor, iyi dans ediyor. Rakibinin pozisyonlarını iyi yakalıyor Sabriye. Ve bu arada bir karşılıklı yumruk serisi vardı. Şimdi tam köşeye sıkışmışken hemen ortaya geldiler tekrar. Kaldığı yerden devam ediyor. Hakem devam ettirdi. Bir sol kroşe, sağ kroşe çok güzel. Çenesini iki kez harika yakaladı Sabriye. Sol direkler, sağ kroşe mükemmel. Arkasından bir direk daha. Sol direk harika. Sabriye yıktı yıkacak. Nakavtın eşiğine kadar getirdi. Hakem araya giriyor ve sayacak. Resmen bombardımana tuttu.
Güzel iş başardı. Evet.
Kariyerinde otuz beş maçın yirmi sekiz tanesini kazanmıştı Soumeya. Ve karşılaşma bitiyor. üç round bitti. İki sporcu da köşelerine geçiyorlar.
Mücadeleyi üç sıfır sayıyla kazanan bir oy birliği durumu var. We have a unanimous decision, winning on points three zero. Red corner, kırmızı köşe, Sabriye Şengül.